Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yüzdelerle ilgili problemleri göreceğiz. İlk sorudan başlayalım hemen. Murat günün yüzde yirmi beşini iş yerinde geçirmektedir. Buna göre Murat'ın iş yerinde geçirdiği süre kaç saattir diye soruyor. Şimdi günün yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşini iş yerinde geçiriyorsa bir gün yirmi dört saatti. O zaman bize yirmi dört saatin yüzde yirmi beşini soruyordu. Biz önceki videolarımızda bir sayının yüzde yirmi beşini bulmayı görmüştük. Şimdi yirmi dört saatin yüzde yirmi beşini bulacak olursak yüzde yirmi beş ise yirmi dörtte kaçtır diyorum. dörde bölündüğünü görüyorum. O halde ben de dörde böleceğim. Demek ki altı saattir diyebilirim. Murat günün altı saatini iş yerinde geçirmektedir arkadaşlar. Dilruba'nın kitaplığındaki kitapların yüzde otuzu hikaye kitabıdır. Kitaplığında seksen tane kitabı olan Dilruba'nın kaç tane hikaye kitabı vardır? Şimdi Dilruba'nın seksen tane toplam kitabı varmış. Bunların yüzde otuzu hikaye kitabıymış. Yani seksenin yüzde otuzunu soruyor bana aslında. yüzde otuzsa seksende kaçtır diyorum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yoluyla yapalım bunu da. yüz x eşittir seksen çarpı otuz. iki sıfır eşitliğin bu tarafından, iki sıfır eşitliğin bu tarafından olursa x eşittir yirmi dört olur. Yani yirmi dört tane Dilruba'nın hikaye kitabı vardır diyebilirim. Yeni sorumuzla devam edelim. Bir okuldaki öğrencilerin yüzde sekizi mavi gözlüdür. Bu okuldaki mavi gözlü öğrencilerin sayısı otuz altı olduğuna göre toplam öğrenci sayısını soruyor. Burada diğer çözdüğüm iki örnekten farklı olarak mavi gözlünün sayısını vermiş. Yani yüzde sekizin otuz altı olduğunu söylüyor. Bana ne soruyor? Toplam öğrenci sayısını soruyor. E toplam öğrenci sayısı demek yüzde yüz demek değil mi? O zaman benim orantım yüzde sekizi otuz altı ise yüzde yüzü kaçtır şeklinde olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz x eşittir yüz çarpı otuz altı olacak. sekizi dörde böldüm iki, yüzü dörde böldüm yirmi beş. iki ile de otuz altıyı sadeleştirirsem on sekiz, yirmi beş ile de on sekizi çarparsam, burada çarpalım, dört yüz elli olacaktır arkadaşlar. Salatalıktaki protein oranı yüzde sıfır virgül altıymış. Yani yüz gram salatalıkta sıfır virgül altı gram protein varmış. Sorunun devamını okuyorum. beş yüz gram salatalıkta kaç gram protein vardır diyor. O zaman bu bunun beş katı olduğuna göre bunun da beş katını alacağım. sıfır virgül altıyı beş ile çarparsam üç gram protein vardır diyebilirim arkadaşlar.
Evet. Furkan Bey yüz elli kilometrelik yolun yüzde yirmisini gittikten sonra diyor. İlk olarak ne kadar gittiğini bulalım. yüz ellinin yüzde yirmisini farklı yollardan yapıyorum ki her yolu kafanızda tutun diye arkadaşlar. yüz ellinin yüzde yirmisini bulursam iki sıfır yukarıdan iki sıfır aşağıdan sildim. otuz kilometresini gitti. O zaman bana kalan yolun dediği için yüz elli eksi otuz dediğim zaman yüz yirmi kilometre kaldı diyebilir miyim? Evet. Daha sonra kalan yolun yüzde otuz beşini daha gitmiş. Yani yüz yirminin yüzde otuz beşini daha gitmiş. Bir sıfır yukarıdan bir sıfır aşağıdan sildim. otuz beşi beşe böldüm yedi, onu beşe böldüm iki, iki ile sadeleştirdim altı, altı kere yedi kırk iki kilometre daha gitti. Kaç kilometrelik yolu kalmıştı? yüz yirmi kilometresi kalmıştı. kırk ikiye gitti. Geriye yetmiş sekiz kilometre kaldı diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Nilay Hanım maaşının yüzde onu ile mutfak masraflarını, yüzde on sekizi ile fatura ücretlerini karşılamaktadır. Fatura ücretleri mutfak masraflarından iki yüz seksen lira fazla olduğuna göre diyor. Mutfak maaşının yüzde onu mutfak masrafıydı. Şöyle yazalım. yüzde onu mutfak. yüzde on sekizi fatura. Bana diyor ki fatura mutfaktan iki yüz seksen lira fazla. Fatura yüzde olarak yüzde on sekiz yüzde ondan çıkartırsam yüzde sekiz fazla diyebilir miyim? Benim için yüzde sekiz iki yüz seksen lira olduğunu söylüyor soruda. Peki Nilay Hanım'ın maaşı, yani maaşı tamamı değil mi? Yüzde yüzü kaç liradır diyebilirim arkadaşlar. Burada bir kat bulabilir misiniz? sekiz ve iki yüz seksen. Bulamazsanız direkt olarak içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. yüz çarpı iki yüz seksen eşittir sekiz çarpı x. dörde böldüm iki, dörde böldüm yirmi beş, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yüz kırk. yirmi beş ile on dördü çarpalım. üç yüz elli bir sıfır eklersem Nilay Hanım'ın maaşı üç bin beş yüz liradır diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir kutudaki bilyelerin yüzde yirmisinin yüzde kırkı mavidir diyor. Kutuda kaç bilye olduğunu da söylemiş bana, yetmiş beş bilye var diyor. O zaman yetmiş beşin önce yüzde yirmisini bulalım. yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört, dört ile sadeleştirdim beş, yüzde yirmisi on beş. Bu on beşin Soru şu hale geldi. Yüzde kırkı mavidir haline geldi. on beşin yüzde kırkını bulacak olursam on beş çarpı kırk bölü yüz, sıfırları sadeleştirdim. altmış bölü ondan altı oldu. O zaman cevabım altı tanesi mavidir şeklinde olur arkadaşlar.